Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Gençler, genleşme konusunun ikinci videosuyla beraberiz. Bu videoda konu anlatımımıza devam edeceğiz. Bir tane de soru çözüm videosu olacak. Evet, sözü daha fazla uzatmayalım ve genleşme konu anlatımımıza devam edelim. Örnek 8'de kalmıştık arkadaşlar. Uçları açık türdeş tellerin sıcaklığı arttırıldığında X, Y, Z uzaklıklarından hangileri artar? Sıcaklıkları artan maddeler genleşir. Yani maddenin boyutları artar. Ama bu böyle saçma sapan bir boyut artışı değil. Orantılı bir boyut artışıdır. Yani büyüyecek maddeler ama orantılı bir şekilde büyüyecek. Ne demek istiyorum? Mesela birinci şeklin sıcaklığı arttırıldığında nasıl olacağını şöyle düşünün. Birinci şeklin telefonunuzdan uzaktan fotoğrafını çektiğinizi düşünün. Daha sonra sıcaklığını arttırmak bu şeklin büyümesi demek. Ama orantılı büyümesi demek. Yani telefonunuzda çektiğiniz fotoğrafı elinizde şu hamleyi yaparak yaklaştırıyorsunuz ya arkadaşlar. Yaklaştırdığınızda ne olur? Şekil büyür. Ama şekil büyürken x mesafesi de büyür. Yani yine aynı şekil olur ama daha büyük bir şekil olur. Şekil büyüdüğü zaman nasıl arkadaşlar şu uzunluk artıyorsa, nasıl şu uzunluk artıyorsa aynı şekilde bu boşluk mesafesi de artar. Yani sadece maddenin olduğu yerler artıp madde olmayan yerler olduğu gibi kalmaz. Şekil orantılı bir şekilde büyür. İkinci şeklinde aynı şekilde uzaktan fotoğrafını çektiğinizi düşünün. Daha sonra bu şekli büyüttüğünüzü düşünün. Ne olur? Y mesafesi, yani bu boşluk da giderek artar. Şeklin içine doğru girdiğinizde bütün şekil büyür. Aynı şekilde üçüncü şekilde de aynı mantık var. Yani bu şeklin sıcaklığı arttırıldığı zaman bu cismin bütün boyutları orantılı artacağı için madde olan yerler, yani bu teller de büyüyecek, bu boşluklar da büyüyecek. O yüzden X, Y, Z mesafelerinin tamamı artacak. Şimdi ben bunu ikinci şekilde size biraz daha hani izah etmek istiyorum. Bazı öğrencilerimizin kafasına daha iyi yatması için. Şimdi arkadaşlar bu maddenin boyutları arttığında ne olacak? Burayı bir üçgen gibi düşünelim şöyle. Şurayı da şöyle ve şurayı da şöyle bir üçgen. Bir tane üçgen de şurada olduğunu düşünelim arkadaşlar. Sıcaklık arttırıldığı zaman bu üçgenler artacak değil mi? Evet. Ama açıları değişmez. Yani orantı bozulmadan sadece bu üçgeni büyütmenizi istiyorum. Ne yaparsınız arkadaşlar? O zaman şu uzunluğu biraz arttırarak, şu uzunluğu biraz arttırarak, bir de şu uzunluğu biraz arttırırsanız daha büyük bir üçgen ama orantısı bozulmamış bir üçgen yaparsınız. Aynı şekilde buradaki şeklin de boyutlarını arttırdığınızda üçgenin yapısı bozulmadan daha büyük bir üçgen elde etmiş olursunuz. Peki arkadaşlar bu aradaki mesafe ne olacak? O da büyümeyecek mi? Yani onun da sıcaklığı arttığı için o da böyle iki tarafa doğru kendini uzatmayacak mı arkadaşlar? Uzatacak. İşte aradaki mesafenin iki tarafa doğru kendini uzatmasından dolayı da bu y mesafesi giderek açılacak. Yani sorumuzun cevabı x, y, z olarak bulunur.
İkinci başlığımız yüzeyce genleşme. Biz bundan önceki konuda katıların boyca genleşmesini inceledik. Yani sadece x ekseninde uzunluğu olan ya da sadece y ekseninde uzunluğu olan maddelerin büyümesi ya da küçülmesini ele almıştık. Burada ise yüzeyce genleşme, yani katıların iki boyutta hem enine hem de boyuna genleşmesi olayını ele alacağız. İki boyut derken hem x ekseninde hem de y ekseninde büyüme ya da küçülme oluyorsa biz buna yüzeyce genleşme diyoruz. Yüzeyce genleşme neye bağlı? Cismin ilk yüzey alanına ve cismin sıcaklık değişimi ile doğru orantılıdır. Yani ilk yüzey alanı şu kadar olan bir cismin genleşmesi mi daha fazla olur? Yoksa ilk yüzey alanı bu kadar olan bir cismin genleşmesi mi daha fazla olur? Eğer ikisinin de sıcaklığı delta T'ye kadar arttırılırsa, aynı miktarda sıcaklıkları değiştirilirse tabii ki de ilk yüzey alanı büyük olan cismin yüzeyindeki değişim yani genleşme çok daha fazla olur. Dolayısıyla ilk yüzey alanı ile genleşme doğru orantılıdır diyebiliriz. İkinci olayımız sıcaklık değişimi. Yani sıcaklığını delta T'ye kadar değiştirmekle 5 delta T'ye kadar değiştirmek aynı şey değil. Maddenin sıcaklığını ne kadar fazla değiştirirseniz yüzeyindeki genleşme miktarı da o kadar fazla olur. Yüzeyce büyüme fotoğrafın akıllı telefonla büyütülmesi gibidir. Arkadaşlar bu mantığı her zaman kullanırım konu anlatımlarımda. Bir cismin telefonunuzda fotoğrafını çekip daha sonra telefonunuzdaki o fotoğrafı elinizde büyütme işleminin aynısıdır. Bunu düşünerek hemen hemen bütün soruları çözebilirsiniz. Yani madde olan yerler de büyüyecek, boşluklar da büyüyecek. Yüzeyce büyütülen ya da küçültülen bir cismin geometrik şekli asla bozulmaz. Yani siz bir üçgeni büyütüyorsanız ve bu üçgen açıları işte 37, 53, 90 olan bir üçgense siz bu şekli ısıttığınızda ve bu şekli büyüttüğünüzde kesinlikle yine açıları 37, 53, 90 olan bir üçgen elde edersiniz. Yani şeklin geometrisi ne olmazmış arkadaşlar? Bozulmazmış. Bu da önemli. Şimdi buradaki formülü ele alalım. Dediğim gibi formülle ilgili matematiksel sorular gelmiyor ama yorumlarını bilmemiz gerekiyor. Yüzey alanındaki değişim miktarı, hatırlarsanız boyca genleşmede neydi? Boyundaki değişim eşittir ilk boy çarpı genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimiydi. Arkadaşlar aynı formül, ilk boy yerine sadece ilk yüzey alanı geliyor. Burada neden 2 lambda var? Çünkü cisim hem x ekseninde hem de y ekseninde uzama ya da kısalma yaptığı için burada iki boyut olduğu için 2 lambda geliyor ve yine delta t geliyor. Başka hiçbir farkı yok. Maddeye ısı verdiğinizde maddenin sıcaklığı arttığı için genleşiyor. Genleşme miktarı da işte ilk şekille ikinci şekil arasındaki şu boşluk maddenin genleşme miktarı oluyor. Yani delta A dediğimiz yer burası arkadaşlar. Şimdi bir tane dikkatle devam edelim. Duvara sabitlenen cismin yalnız serbest ucu genleşir. Bunu bir önceki videoda size bir soruda hani küre vardı, o soruda anlatmıştım. Ya da büzülür. Ancak serbest haldeki cismin iki tarafı eşit uzar.
Büyütme ya da küçültmede açılar değişmez. Bu çok önemli. Şimdi şunu demek istiyorum. Mesela arkadaşlar bir maddeyi siz bu şekilde ısıtırsanız madde hem bu tarafa doğru hem de bu tarafa doğru genleşme gösterir. Ancak siz bu maddenin bir tarafını sabitlerseniz, yani bir duvara falan bir şekilde burasını böyle sabitlerseniz bu cismin sola doğru uzama şansı olmadığı için bu cisim bütün uzamasını sağa doğru gerçekleştirir. Yani bu cisim diyelim iki birim uzayacaksa bir birimi sağa bir birimi sola olur eğer sabitlenmemişse. Ama sabitlenen bir cismin iki birimi de tamamı, yani bütün uzaması sağa doğru gerçekleşir. Bunu da sorularda kullanıyoruz. Örnek 9'a devam. Metalden yapılmış homojen dikdörtgen levhanın taralı kısımları şekildeki gibi kesilerek çıkartılıyor. Hiç fark etmez. Boşluklar da tıpkı madde gibi davranır. Yani büyütme ya da küçültmelerde boşluğa bir şey olmaz diye düşünmeyin. Onlar da aynı şekilde büyüyor. Buna göre dikdörtgen levha ısıtılırsa hangileri doğrudur? D uzaklığı artar. Şekil daha büyük olacak. Şekil daha büyük olursa D mesafesi de daha uzun olacak tabii ki. Alfa açısı artar. Arkadaşlar açı farklı bir şeydir. Açı artarsa cismin şekli bozulmuş olur. Yani bu açı başka bir açıya dönüştüğü zaman orantılı büyütmemiş olursunuz. Bu da hatalı olur. Bizim üçgenimiz büyüyecek tamam ama açısı değişmeden büyüyecek. Yani aynı açılı daha büyük bir üçgen olacak. Dolayısıyla bu açı değişmeyecek. Üçgenin alanı artacak tabii ki. Çünkü dediğim gibi aynı açılı ama daha büyük bir üçgene dönüşecek canlar. Yani fazla çizemedim. Zamanda geçmesini istemiyorum. Şöyle olacak. Yani alanı artacak. Dolayısıyla bu da doğru. Sorumuzun cevabı 1 ve 3 olmakta. Hacimce genleşme. Arkadaşlar daha önceki boyca genleşme ve yüzeyce genleşmenin inanın aynısı. Şimdi 3 boyutlu cisimlerin neleri vardır? Hacimleri. Şimdi bir cisim tek boyutlu ise sadece boyu var. İki boyutlu ise alanı var ama 3 boyutlu ise bir küre ise hacmi var. Tek boyutlu olduğu zaman hatırlayın ne dedik arkadaşlar? İlk boy çarpı genleşme katsayısı çarpı delta T. İki boyut olduğu zaman ne dedik? İlk yüzey alanı çarpı 2 lambda 2 boyut olduğu için sonra çarpı delta T dedik. Arkadaşlar 3 boyutlu olduğu zaman da ilk hacim önemli. 3 lambda diyoruz çünkü x, y, z eksenlerinde genleşme yaşıyor. Yani 3 boyut. Ve delta T sıcaklık değişimiyle doğru orantılı. Bu kadar. Hani bu mevzuyu hiç fazla daha fazla uzatmaya gerçekten gerek yok. Şimdi sıcaklıklarının eşit miktar artması ile eşit miktarda ısı vermek kesinlikle aynı anlama gelmez. Bu çok önemli. Bazı zor sorularda sizi buradan avlarlar. Bu arada arkadaşlar burası daire olacak. Şöyle yapalım. Burası çember olacak. Şimdi ne demek istiyoruz? Sıcaklıklarını eşit miktar arttırdığınız zaman siz maddenin daire mi çember mi ne olduğuna hiç bakmazsınız. Dersiniz ki sonuçta bunun da sıcaklığı delta T'ye kadar arttırılmış. Bunun da sıcaklığı delta T'ye kadar arttırılmış. Bunun da sıcaklığı delta T'ye kadar arttırılmış. Maddeler de aynı madde ise arkadaşlar, yani bunların genleşme yetenekleri de aynıysa sıcaklıklarının eşit arttırılması durumunda kesinlikle R'leri aynı olur.
Yani tek boyutlu olan çemberin de, çember sadece biliyorsunuz boyca genleşecek. Çemberin yarıçapı ne kadar oluyorsa, örnek veriyorum bunun yarıçapı 1,5 R oldu değil mi? Arkadaşlar kürenin de yarıçapı 1,5 R olur. Dairenin de yarıçapı 1,5 R olur. Çünkü siz sıcaklıklarını eşit miktarda arttırdığınız için ve bunlar da aynı madde olduğu için bu sadece bir boyutta R'sini arttıracak. Bu iki boyutta R'sini arttıracak. Bu da üç boyutta R'sini arttıracak. Ama hepsinin R'leri aynı olur. Ancak arkadaşlar bunlara eşit miktar ısı verilirse olay farklı yerlere gelir. Ne demek bu? Arkadaşlar buna da Q kadar, buna da Q kadar, buna da Q kadar ısı verdiğinizi düşünün. Yani hepsini tüpün üzerinde 10 saniye tuttuğunuzu düşünün. Hepsine eşit ısı verdim. Şimdi çember bu 10 saniyeden çok etkilenir. Çünkü çember sadece etrafında madde var. O yüzden o 10 saniye onun için çok büyük bir sıcaklık değişimi anlamına gelir. O yüzden de onun yarıçapı oldukça artar. Örnek veriyorum, çemberin yarıçapı R iken artık 1.7 R olduğunu düşünelim. Ancak arkadaşlar daire çembere göre biraz daha az etkilenir. Hani 10 saniye ocağın üstünde durduğu zaman sonuçta madde miktarı biraz fazla olduğu için sıcaklığı fazla değişmez. Sıcaklığı fazla değişmeyince de yarıçapı da biraz fazla değişmez. Yani R'den örnek veriyorum artık 1,5 R'ye çıksın. Yani çember kadar değişmez. Küre ise burada madde miktarı en fazla olan cisimdir. Yani içi dolu bir kürenin madde miktarı çok fazladır. Dolayısıyla tüpün üzerinde 10 saniye tutmanız onun sıcaklığını çok az değişir. Sıcaklığı çok az değişince de yarıçapındaki artış da çok az olur. Yani örnek veriyorum bunun yarıçapı 1.1 R olabilir. Yani eğer bunlara eşit miktar ısı verirseniz yarıçapları şöyle olur. R çember büyük olur R daireden, R dairede büyük olur R küreden. Ancak sıcaklıklarını eşit miktarda arttırırsanız delta T'lerini, işte o zaman sen diyorsun ki beni ilgilendirmez. Demek ki daireyi tüpün üzerinde 10 saniye tutmuş, küreyi 1 dakika tutmuş, çemberi de 5 saniye tutmuştur. Ama sonuçta sıcaklıklarını aynı miktarda değiştirmiştir. Dolayısıyla da yarıçapları son durumda ne olur? Aynı olur arkadaşlar. Şimdi sıvılarda genleşme. Arkadaşlar sıvılar hacimce genleşir. Sıvılardaki genleşme miktarı da şu şekilde bulunur. Sıvının hacmindeki değişim miktarı eşittir sıvının ilk hacmi çarpı sıvının genleşme katsayısı. Bunun arkadaşlar katılar gibi 3 lambda demiyoruz da farklı bir genleşme hani katsayısı olduğu için alfa diyoruz. Çarpı sıcaklık değişimi yani delta T. Yani mantığımız yine aynı arkadaşlar. İlk hacim önemli, sıcaklık değişimi önemli. Sıvılarda da genleşme ayırt edici bir özellik ama gazlarda ayırt edici değildi. Katıların hacimce genleşme olayından herhangi bir farkı yoktur. Ancak suyun genleşmesi tabii ki bizim için özel durumdur. Ben bunu öz kütle konusunda da değindim arkadaşlar. Çok önemli. Bakın nedir suyun özelliği? 0 ile 4 derece arasında su özel bir davranış gösterir. Şimdi öz kütle biliyorsunuz D eşittir M bölü V'dir.
Arkadaşlar siz 0'dan 4 dereceye kadar bir maddeyi ısıttığınızda eğer madde normal bir madde ise ısınınca hacmi artmaz mı? Artar. Peki hacmi artan bir maddenin öz kütlesi azalmaz mı? Azalır. Sonuçta madde ısınınca kütlesi değişmiyor ki, aynı madde. Kütle değişmiyor ama sıcaklık artınca hacim artar, öz kütle azalır. Normal maddelerde bu böyledir. Ama su 0 ile 4 derece arasında özel bir davranış gösteriyor. 0'dan 4'e gelen suyun hacmi artmıyor. Azalıyor arkadaşlar. Suyun hacmi azalınca suyun öz kütlesi de artıyor. Dolayısıyla bakın 0'dan 4'e gelene kadar su özel bir davranış gösterir. Ama 4 dereceden sonra su da normal maddeler gibi davranır. Yani sıcaklık artarken gördüğünüz gibi hacim de artmış. Burada normal madde gibi davranıyor. Sadece şu 0 ile 4 arasında özel bir davranış gösteriyor. 4 derecedeki suyun hacmi minimum olduğu için 4 derecedeki suyun öz kütlesi de maksimum oluyor. Ve 4 derecedeki suyun öz kütlesi gördüğünüz gibi maksimum değeri alıyor. Şuraya 1 yazmayalım. 1 şurası olacak arkadaşlar. Suyun öz kütlesinin maksimum değeri 1 olacak. Bu özel durumu unutmamanız lazım. Sorularda bazen kesinlikle sorularında kullanılıyor. Suyun özel durumu düşünüldüğünde aşağıda verilen hal ve sıcaklık durumlarından hangisinde su molekülleri en düzenli yapıdadır? En düzenli demek en yoğun demek. Yani öz kütlesi en büyük demek. Şimdi sıcaklığı 0 derece olduğu zaman öz kütlesi en büyük olmuyor. Sıcaklığı 4 dereceyken yani artı 4 derece olan su, öz kütlesi en büyük olan su, hacmi en küçük olan su, molekülleri de birbirine en yakın olan su, yani en düzenli yapıda olan su diyebiliriz. Sorunun cevabı C şıkkı. Dış ortam sıcaklığı eksi 10 derece olduğu bir ortamda göl yüzeyi buz tutmuştur. Buna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar suyun özel durumundan dolayı hava soğusa bile balıklar için ve deniz canlıları için her zaman bir yaşam alanı vardır. Yani şöyle düşünün. Mesela hava diyelim yaz aylarındayız. Hava 20 derece. Su da haliyle havayla aynı derece. Diyelim 20 derece. Şimdi hava soğumaya başladığı zaman arkadaşlar bu hava 10 dereceye düşüyor, 5 dereceye düşüyor ve yeri geliyor. Bu hava artı 4 dereceye düşüyor mu? Düşüyor. Artı 4 dereceye düştüğü anda su da artı 4 dereceye geliyor mu? Geliyor. Şimdi hava artı 4 dereceyken su da artı 4 derece olduğunda bu herhangi bir durum değil. Artı 4 derece suyun maksimum yoğun olduğu hal. Yoğun olan madde nereye gider? Aşağı gider. Dolayısıyla artı 4 derece olan su gölün dibine iniyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu gölün ya da işte suların her zaman dip kısımlarında suyun en yoğun hali bulunuyor. En yoğun hali ne demektir? Artı 4 derece demektir. İşte arkadaşlar hava ne kadar soğuk olursa olsun balıklar ve deniz canlıları için suyun alt kısmında her zaman artı 4 derecelik güzel bir yaşam alanı söz konusudur. İşte bu yüzden K noktasının sıcaklığı eksi 10'dur. Bunda sorun yok. Çünkü K noktası havayla temas eden nokta. Hava eksi 10 ise burası da eksi 10'dur. Sorun yok. Isıl dengeye ulaşmıştır.
L noktasının sıcaklığı sıfırdır. Şimdi L noktası sıradan bir yer değil. Buz ile suyun birbirine temas ettiği yer. Şimdi bir önceki konuda anlatmıştım. Buz ve su nerede sadece ısıl dengede olabilir arkadaşlar? 0 derecede. Dolayısıyla burası buz ve suyun temas ettiği noktalarsa buranın sıcaklığı 0 derecedir. Bu da doğru. M noktasının sıcaklığı artı 4'tür. Dediğim gibi alt kısım suyun en yoğun olduğu kısım. Yani artı 4 derece, bu da doğru. Sorumuzun cevabı 1, 2, 3'tür. Ve geldik 12. soruya. Gerçekten çok güzel bir soru arkadaşlar. Videoyu durduruyorsunuz. Soruyu önce siz çözüyorsunuz. Cevabınızı cesurca yorumlara yazıyorsunuz. Daha sonra benden dinliyorsunuz. Eğer ters köşe olursan hiç üzülme. Zaten ben burada niye varım? Size doğrusunu anlatmak için. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kaplarda aynı cins sıvı vardır. Yani genleşme yetenekleri aynı olan sıvılar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sıvıların sıcaklıkları eşit miktar arttırıldığında X kabındaki sıvı Y'den daha fazla yükselir. Sıcaklıklarını eşit miktar arttırmak ne demek arkadaşlar? Diyor ki yani bunun sıcaklığını da ben delta T kadar arttırıyorum. Bunun sıcaklığını da delta T kadar arttırıyorum. Bunun sıcaklığını da delta T kadar arttırıyorum. Yani bunu ben tüpte bir 2 dakika tutarım, bunu 1 dakika tutarım. Bu seni diyor ilgilendirmez. Sıcaklıkları eşit arttırılıyor. Sıvılardaki genleşme miktarını biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Delta V yani sıvının hacimce genleşme miktarı eşittir. Sıvının ilk hacmi çarpı genleşme yeteneği çarpı sıcaklık değişimi. Şimdi X ve Y sıvılarının ilk hacimleri aynı. Genleşme katsayıları aynı. Sıcaklık değişimleri de aynı. O zaman genleşme miktarları da aynı olur. Yani X sıvısı eğer 10 santimetre küp genleşiyorsa Y sıvısı da 10 santimetre küp ne yapar arkadaşlar? Genleşir. Ancak buradaki Z sıvısı ne kadar genleşir? Z sıvısının hacmi 2V olduğu için Z sıvısı onlardan 2 kat fazla genleşir. Yani 20 santimetre küp genleşir. Ancak arkadaşlar X'in genleşen sıvısının yükseldiği borunun kalınlığı S, Y'nin borusunun kalınlığı 2S. Dolayısıyla 10 santimetre küp burada arkadaşlar 10 santim yapıyorsa, örnek veriyorum. Yani 1 kere 10 10 hesabı. 10 santimetre küp burada 10 santim yapıyorsa 2S'te 10 santimetre küplük yükselme sadece 5'lik bir yükselmeye denk gelir. Çünkü bu borunun kalınlığı 2S. Yani burada bir bardak var, burada 2 bardak var, öyle düşünün. Burada 2 bardaklık boru olduğu için buraya 5 kadar yükselince zaten 5 kere 2'den 10 yapıyor. Üçüncü borumuzda 2 bardaklık yani 2S'lik ama bu 20 santimetre küp yükselecek. 2 kere kaç 20 yapar? 10. Dolayısıyla arkadaşlar bu borudaki yükselme miktarı da 10 olacaktır. Şimdi X kabındaki sıvı Y'den daha fazla yükselir. Baktığımızda doğru olduğunu anlıyoruz. Sıvıların sıcaklıkları eşit miktar arttırıldığında yine aynı şeyi söylüyor. X ile Z kaplarındaki sıvı yükseklikleri eşit olur. Bu da doğru.
Sıvılara eşit miktar ısı enerjisi verilirse, işte burada arkadaşlar çok farklı bir yorum yapacağız. Sıvılara eşit miktar ısı vermek haliyle arkadaşlar bunu çözebilmek için şunları silelim. Delta T'ler olmayacak çünkü. Her şeyi silelim. Şunları falan silelim. Olayı çünkü tamamen yeniden yorumlamamız gerekiyor. Şöyle sildim hemen. Şimdi eşit miktar ısı vermek, bunu da ocağın üzerinde 1 dakika, bunu da 1 dakika, bunu da 1 dakika tutmak anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar bir önceki konudan Q eşittir M C delta T'yi hatırlayalım. Şimdi burada maddeler aynı cins olduğu için C'nin üstünü çizebilirim. Ancak maddelerin miktarları aynı değil. Bu V kadar. Dolayısıyla bunun kütlesine M, bunun kütlesine de M ama bunun kütlesine 2M demem gerekiyor. Şimdi kütlesi 2M olan cismin sıcaklığındaki değişimde yarısı olur. Yani kütlesi 1 olan cismin sıcaklığı T kadar değişiyorsa kütlesi 2M olan cismin sıcaklığı T bölü 2 kadar değişir. Kesirlerle uğraşmak istemiyorum hocam dersen kütlesi 1 olan cismin sıcaklığı 2T kadar değişiyorsa, yani kütle 1 iken sıcaklık değişimine 2T yazıyorsan, eğer bu sefer de yine Q eşittir diyorsan ve kütleye 2M yazıyorsan o zaman sıcaklık değişimine de T yazman gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu maddenin sıcaklığı T kadar 2T kadar değişir kütlesi M olduğu için. Bu maddenin sıcaklığı da 2T kadar değişir. Ancak bu maddenin sıcaklığı T kadar değişir. Şimdi gelelim genleşme miktarlarına. Şimdi genleşme neydi? İlk hacim, genleşme katsayısı ve delta T. İlk hacim V. Genleşme katsayısı alfa. Dolayısıyla birinci için yapıyorum. V çarpı alfa çarpı sıcaklık değişimi 2T. İkincisi için yapıyorum. V çarpı alfa çarpı sıcaklık değişimi 2T. Üçüncüsü için yapıyorum. 2V, görüyorsunuz onun ilk hacmi 2V. Yine genleşme katsayısı alfa ama sıcaklık değişimi onun T. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bunun sonucu da 2 çıkıyor. Bunun sonucu da 2 çıkıyor. Bunun sonucu da 2 çıkıyor. Yani bunlara eşit miktar ısı verdiğimde bunların hacimlerindeki artış miktarı aynı oluyor. Yani bu da 10 santimetre küp yükselecek. Bu da 10 santimetre küp yükselecek. Bu da 10 santimetre küp yükselecek. Bu birlik boruda olduğu için 10 yükselir. Bu ikilik boruda olduğu için 5 yükselir. Bu da ikilik boruda olduğu için 5 yükselir. Şimdi diyor ki Y ve Z kaplarındaki sıvı yükseklikleri eşit olur. Bakın bu da 5, bu da 5. Umarım açıklayabildim. Açıklaması biraz zor bir soruydu ama çok harika bir soruydu. Dolayısıyla siz burada neyi öğrendiniz? Sıcaklıklarını eşit miktar arttırmak bambaşka bir şey. Eşit miktar ısı vermek bambaşka bir şey arkadaşlar. Şimdi tamamen sıvı dolu kapta T süre ısıtıldığında kaptaki sıvının bir kısmı taşmaktadır. Taşan sıvının miktarı, soru var ya çok harika bir soru, yemin ediyorum. Hangilerine bağlıdır? Birçok öğrenci yine bu soruda ters köşe olabilir. Üzülmeyin. Anlatmak için buradayım zaten.
Şimdi taşan sıvının miktarı kabın hacmine bağlı mı? Herkes buna bağlı demiştir. Ama buna bağlı değil. Niye bağlı değil biliyor musun? Az önce anlattım ya. Eşit miktar ısı verdiğinde mevzusuyla aynı. Şimdi arkadaşlar bu kap diyelim V hacminde. Siz kabın hacmini arttırdığınızda 2V hacminde bir kap oluyor. Şimdi buradaki ocak sürekli eşit miktarda ısı verdiği için bu kaba, sonuçta bu ocağı değiştirmiyoruz ya. Q değişmiyor. Şimdi arkadaşlar Q değişmezse V hacmindeki sıvının kütlesi M, C'si C, delta T'si diyelim 2T oluyorsa buradaki hacim artınca 2M olunca sıvı aynı sıvı olduğu için bu sefer sıcaklığındaki değişim T kadar olacak. Çünkü arkadaşlar bu da Q, bu da Q birbirine eşitse buraların da birbirine eşit olması lazım. Yani bunun sıcaklığındaki değişim 2 iken bunun sıcaklığındaki değişim 1 oluyor. Dolayısıyla genleşme miktarı neydi arkadaşlar? İlk hacim çarpı genleşme yeteneği çarpı delta T. Yani hacim 1 iken şu şekilde oluyor arkadaşlar. Hacim 2 iken bu sefer bura 2 oluyor. Ancak bu sefer de sıcaklık değişimi 1 oluyor. Yani bunda da genleşme miktarı aynı oluyor. Bunda da genleşme miktarı aynı oluyor. Zaten bu sıvı ne kadar taşar dışarı? Genleşme miktarı kadar taşar. Dolayısıyla genleşme miktarları aynı olduğu için buradaki taşma miktarları da aynı oluyor. Yani kabın hacmi değişse de yine ağzına kadar doldurursan o kabı, ocağı değiştirmediğin sürece, yani eşit miktar ısı verdiğin sürece bu kaptaki genleşme miktarı aynı kalacaktır. Sıcaklık değişimine bağlı mıdır? Tabii ki. Yani sıcaklığı T kadar değişirken V kadar taşıyorsa, sıcaklığı 2T kadar değişirse 2V kadar sıvı taşar. Sıcaklık değişimiyle genleşme doğru orantılıdır. Sıvının cinsine. Sıvının cinsi tabii ki genleşme miktarını etkiler. 2 ve 3'tür sorunun cevabı bak. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam genleşme miktarı kabın hacmine bağlı değil mi? Genleşme miktarı kabın hacmine bağlı ama eğer sen sıcaklığını yine delta T'ye kadar arttırırsan tamam, o zaman kabın hacmi artarsa genleşme miktarı da artar derim. Ama sen sıcaklığını ikinci durumda delta T'ye kadar arttıramıyorsun ki. Çünkü ocak aynı olduğu için sıvının miktarı artınca sıcaklığı eskisi kadar artamıyor. O yüzden de eskisi kadar eskisiyle aynı miktarda genleşmiş oluyor. Böyle bir özel durum var. 14. soruya geldik. Farklı metallerden yapılmış iç yarıçapları R olan düzgün türdeş X halkası ve Y küresi. Bunlar farklı metaller. X'in yapıldığı metalin boyca uzama katsayısı 2, Y'ninkisi 1. Yani kim daha yetenekli? X daha yetenekli. Şimdi diyor ki hangileri yapılırsa Y küresi X halkasının içinden geçer diyor. Şu anda X halkasının içindeki boşluk R. Bunun da yarıçapı R olduğu için hafif bir sürtünmeyle Y X'in içinden geçer. X ve Y'nin sıcaklıklarını eşit miktar azaltmak. Yani bunu da delta T kadar soğuttun. Bunu da delta T kadar soğuttun. Şimdi soğuttuğunda amaç ne? Küçültmek. Kim iyi küçülür? Yeteneği fazla olan daha iyi küçülür.
Yani arkadaşlar burada X daha iyi küçüleceği için X'in yarıçapı, örnek veriyorum boşluğu bu kadar olur. Çok küçülür. Y o kadar küçülemez. Y daha büyük kalır. Yeteneği fazla olmadığı için. Dolayısıyla artık içinden geçemez. Yani bu olmaz. Yalnız X'i ısıtmak. Yalnız X'i ısıtırsan zaten X'in hacmi büyür. Dolayısıyla içindeki boşluk artar. Y onun içerisinden rahatça geçebilir. X ve Y'nin sıcaklığını eşit miktar arttırmak. Bu sefer arkadaşlar ikisinin de sıcaklığını eşit miktarda arttırıyorsunuz. Yani bunları ısıtıyorsunuz. Isıttığınızda amaç nedir? Arttırmak, yani büyütmek. Kim daha iyi büyüyecek? X. Çünkü X daha yetenekli. X'in daha iyi büyümesi şu anlama geliyor. X'in içindeki boşluk, örnek veriyorum bu kadar oluyorsa Y'nin hacmi o kadar fazla artmıyor. Y'nin hacmi biraz artıyor. Dolayısıyla Y X'in içinden rahat bir şekilde geçebiliyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 2 ve 3. Sus, sus, sus. Ne oluyor, ben dilim tutulmaya başladı. Aynı metalden yapılan K çemberi, L dairesi ve içi dolu M küresi. Ben size bunun mantığını az önce anlattım arkadaşlar. Zorlanmayacağız, hemen yapıp geçeceğiz. Metallerin sıcaklığı eşit miktar azaltılırsa, sonuçta eşit miktar deyince bu da delta T'ye kadar azaltılıyor. Bu da delta T'ye kadar azaltılıyor. Bu da delta T'ye kadar sıcaklığı azaltılıyor. Hepsi ne yapacak? Büzülecek. Metaller de aynı olduğu için hepsinin genleşme yeteneği aynı ya. Sıcaklık değişimleri de aynı olduğu için hepsinin küçülme miktarı aynı olacak. Yani hepsinin yarıçapı aynı olacak. Örnek veriyorum, bu da 0.8 R olacak. Bu da 0.8 R olacak. Bu da 0.8 R olacak. Dolayısıyla yine bu küre ve bu daire bu çemberin içerisinden geçebilir arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Şimdi metallerden eşit miktar ısı alınırsa, eşit miktar demek Q kadar ısı alacağız. Yani Q kadar hepsinin ısısını alıyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci durum farklı. Bundan Q kadar ısı alırsan, bundan da Q kadar ısı al, bundan da Q kadar ısı al. Şimdi bu madde miktarı az olduğu için Q kadar ısı aldığında onun sıcaklığı çok değişir. Dolayısıyla bu çok küçülür, abartıyorum. Bundan Q kadar ısı aldığında bunun sıcaklığı fazla değişmez. Yani çember kadar çok değişmez. Dolayısıyla bunun hacmi küçülür ama çember kadar küçülmez. Küreden Q kadar ısı aldığınızda kürenin neredeyse, yani hiç küçülmez demeyeyim de, yani çok az küçülür. Çünkü kürede madde çok. O yüzden o çok etkilenmez bu Q kadar ısıdan. Dolayısıyla arkadaşlar artık bu boşluktan daire ve kürenin geçme gibi bir ihtimali yok. Soru çözüm videosunda görüşene dek kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.